A, B ve C gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde fonksiyonların grafikleri şekilde verilmiştir. Buna göre A, B, C sayılarının işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada fx'i A birim A negatif ya da pozitif duruma göre ötelenmiş. Yukarı veya aşağı ötelenmiş dışarıdan. Şimdi fx'in bu şekilde bir artış olduğuna göre B ile çarpınca bu şekilde olduğundan B'nin ne olması lazım? Negatif olması gerekiyor. A ve C için baktığımızda şimdi fx artı A yukarı ya da aşağı ötelenmiş olması lazım. Bu şekilde C'ye göre aldığımızda fonksiyon bu şekilde içeride Cx koyduğumuzda böyle olduğuna göre demek ki C negatif, Y eksene göre simetrik şekilde alınmış. O zaman C'yi de bulduk. C negatifse bunu pozitif aldığımızda demek ki f fonksiyonu şu şekilde tam x ekseni şu uç kısmı x ekseni üzerinde. Demek ki A birim yukarı ötelenmiş. O zaman A'nın da pozitif olması gerekiyor. A pozitif olacak, B negatif olacak, C de negatif olacak. Cevabımız C şıkkı.